Ya bir yerlerden krem aldım. Kadınlaştırıcı bir krem de. Bayat çıktı kremler. Hemen çöpe attım İlknur'un orada. O kremler dedi ne kadar Sevil dedi. Dedim 40 liraya aldım dedim. Sabaha kadar zınk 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 zınk. Ne biçim kremlermiş. Bayat kremleri 40 liraya 50 liraya bana satmışlar Metin. Gene iki tane sebebeti mahkemeye vereceğim.
Nerede?
Nişantaşı'nda bir dükkandan aldım. İkisi de bayat.
Bir de para verdin.
Tansiyonlarım çıktı. Sabaha kadar kafamı soğuk suya tuttum. Bayat kremlermiş. Birisi baktı bunlar dedi tarihi 20 sene geçmiş sana kullanılıyor. Seni öldürecekler. Attım hemen.
Abi seni öldürmek isteyenler mi var ya? Buna böyle niye seninle bu kadar uğraşıyorlar abi?
Bülent Hanımefendi'ye buradan teşekkür etmek istiyorum. Astorya'da çıkıyor kendisi. Fahrettin Aslan'la beraber çıkıyorlar. Geçen gün bana Bülent Ersoy arabanın içinden bana para verdi kendisi. Bir 100 lira da ateş etti. Bülent ablama buradan çok teşekkür ediyorum. Sevgililer Günü'nü tekrardan kutlamak istiyorum. Nice yıllara Sevgililer Günü kutlu olsun Bülent Ersoy. Ben şunu söylemek istiyorum Bülent Ersoy'a, Fahrettin Aslan'a, Gazinacılar Kralı'na. Bülent ablam üstüne yoktur ses olarak. Şunu söylemek istiyorum. 14 Şubat Sevgililer Günü tekrar Selami Şahin'e Maslak'ta 12'den sonra programa çıkıyor. Bülent ablama selamlarımı söylüyorum.
Bayağı seviyorsun Bülent Ersoy'u sen.
Üstüne tanımıyorum. Bir de bunu kalbinden vurdular. Bir de o ses tonunu gidiyor geliyor.
Siz aynı cinsiyetsiniz tabii.
Evet.
Yani. İkiniz de neydiniz abi?
Hı?
İkiniz de neydiniz?
Bayan.
Bayan.
Hı hı.
Bayansa erkek mi bayan mı?
Bayan.
Bayan, direkt bayan.
Evet, ben ameliyat olmak istemiyorum çünkü yaş ilerledi.
Ama niye geçen?
Masa.
Geçen dedin ki kestiririm para versinler dedim.
Ya 50 milyar bulamam şu anda. Hani bulsam zaten kestiririm onu. Bir eksikliğim o zaten. Kartal da diyor kadınsın bayansın diyor. 10 lirayı verirken. Kartal'a ne oldu bilmiyorum. Bugün değişti yani bana kartal.
Kartal da mı sana yürüyor? Hayırdır ya? <laughs> Allah Allah. Ya şunu indir.
Tamam.
Sevenlerin seni görsün.
Tamam tamam. Tamam. Yaşar sen gözükme.
Eline koy.
Tamam.
Gene para gelmiş abi Yaşar abiden.
Evet.
100 lira daha vurmuşsun. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Sevenlerin çoğalıyor abi.
Evet. Bir sende patlama olmadı Metin, ben sana şaşıyorum.
Abi bizim abonelerimiz artıyor. YouTube'dan kazandıkça vereceğiz. Ben herkese yazmıyorum ki para verin diye. Sonra bizi yanlış anlıyorlar. Neymişiz? Biz sana para veriyormuşuz. Kendi cebimize dağıtıyormuşuz. Hiç böyle bir şey yaptık mı abi?
İlknur abla, Sevil abla da seni söylüyor, haberin olsun.
Ne diyor?
Metin senin paralarını yiyor Buse diyor. Sakın bir daha ona video çek. Ben dedim
Abone olmadan nasıl yiyeceğiz abi? Bir şey olmadan, kazanmadan nasıl yiyeceğiz? Bana bunu açıkla.
tamam.
İmkan var mı? Yok.
Metin yapmaz öyle şey.
Senin hakkını yiyen gerisini anlasınlar.
Tamam.
E sen hani asker masker dedin. Moralim bozuldu.
Ya Kuzey Irak'ta. O yolladı.
Şunu indirir misin lütfen?
Tamam.
İndirir misin diyorum. <laughs> Hala tamam diyor, tutuyor abi.
Tamam. Tamam. Söyle.
Sen şimdi cumartesi günü geliyorsun.
Tamam.
Gidiyoruz, tam bir gün video çekiyoruz.
Tamam.
Yaşar abi sen ben.
Hı hı. Yarın ne günlerde?
Tamam mı? Cuma.
Denetimli var benim. Ne yapacağım Metin?
Oraya git. Cumartesi sabah git imzayı at gel.
Ondan sonra gidiyoruz tüm İstanbul'u geziyoruz seninle.
Yeme içme ne yapacağız?
Her şey benden. Sen ne istersen o gün benden. Tam bir gün video çekeceğiz.
Evet, bugünkü 38 sayılıydı. Asker sayısı.
Ne olacak abi peki böyle bu ülkenin durumu?
Ülke perişan şu an. Kimse de canlı para yok.
Millet karı gibi aç. Allah Allah.
Kar 2 gün sonra gidiyormuş. Bir de korona patlamış, haberin olsun.
Korona bitti ya.
Yok, var şu an gazetede.
Var mı? Allah korusun, sen dikkat et, sana geçmesin abi.
Tamam. Çok asker şehitlerimizi
Nereye kadar gidecek peki böyle?
38 kişi ya. Fazla diyorlar çığda ya.
Allah Allah.
Yakalanma yeter olursun sonra.
Abi geçen gene buradan giderken yolda biriyle video çekmişsin. Ne olacak senin bu kamera aşkı?
Ben konuşmadım. O ibne gizli çekti beni.
Allah Allah.
Ben çok felaket patladım Metin.
Herkes tanıyor abi seni.
Sevgililer Günü Arif'in.
Kimin yanındasın sen şimdi sevgililer gününde?
Arif Susam Maltepe sahilde. Hatırası var.
Gidiyorsun.
Hı hı. Bir yemek yedirecek, bir 100 lira koyacak.
Yanında oynayacaksın. 100 az, 200.
Evet.
200 yeter.
Evet.
İkisini de çok seviyorsun değil mi?
Bülent daha üstün. Manyak para var o sırada.
<laughs> Hiç yakıştıramadım sana. Hiç yakıştıramadım sana. <laughs> Arkadaşlar ikinci videoyla devam edeceğiz.
<laughs> Tamam.